Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Olasılıkla ilgili temel düzey sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar. Hilesiz bir tane zar atıldığında üst yüze gelen sayının tek sayı olma olasılığı nedir demiş. Arkadaşlar tüm durumumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmak üzere 6 tanedir. İstenilen durum ise tek sayı olma durumudur. 1, 3, 5 olmak üzere 3 tanedir. İstenilen durumun tüm duruma oranı 1 bölü 2'dir. İki tane madeni para birlikte atıldığında ikisinin de aynı gelme olasılığı nedir? Yani arkadaşlar yazı yazı tura tura istiyoruz. İstenilen durum 2'dir. Tüm durum ise yazı yazı tura tura yazı tura tura yazı olmak üzere 4'tür arkadaşlar. İstenilen durumun tüm duruma oranı 1 bölü 2'dir. Tabii ki buradaki örnek uzayı 2 üzeri 2 şeklinde de hesaplayabilirdik. İki tane zar aynı anda havaya atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamının 5 olma olasılığı nedir? İstenilen durumu bulalım arkadaşlar. 1, 4, 4, 1, 2, 3, 3, 2 olmak üzere toplamda istenilen durum 4 tanedir. Peki tüm durum nedir arkadaşlar? 2 tane zar atılıyor. 6 üzeri 2'den 36'dır. Bunları oranladığımızda olasılığımız 1 bölü 9 olur. İki tane zar aynı anda havaya atıldığında üst yüze gelen sayıların çarpımının tek sayı olma olasılığı nedir? Arkadaşlar iki tane zar atılıyor ve tek sayı olmasını istiyorum. O zaman arkadaşlar ikisi de tek gelsin ki çarpımı tek olsun. Öyle değil mi? Şimdi birinci zarın tek gelme durumuna bakalım. 1, 3, 5 sayılarından biri gelebilir. 3 durum söz konusudur. İkinci zarın tek gelme olayı ise bakın 1, 3, 5'ten biri gelebilir. 3 durum söz konusudur. Toplamda istenilen 9 durum vardır. İstenilen durumun tüm duruma oranı diyeceğiz. Peki tüm durum nedir? 2 tane zar atılıyor. 6 üzeri 2'den 36'dır. Sadeleştirdiğimizde olasılığı 1 bölü 4 buluruz. Hilesiz 2 tane zar aynı anda havaya atıldığında üst yüzeylerine gelen sayıların aynı olma olasılığı nedir? İstenilen durum arkadaşlar şöyle yazmak istiyorum. Aynı olacak ya. Bu şekilde istenilen durum 6 elemanlıdır. Peki tüm durum nedir? 2 tane zar atıldığı için 6'nın karesinden 36 gelir. İstenilen bölü tüm durumdan bu olasılığı 1 bölü 6 buluruz.
3 tane madeni para aynı anda havaya atıldığında en az ikisinin tura gelme olasılığı nedir? Şimdi 2 tane tura olsun istiyorum. Tura tura yazı, tura yazı tura, yazı tura tura. Şimdi üçü de tura olsun arkadaşlar. İstenilen durum 4 tanedir. Peki tüm durum nedir? 3 tane madeni para atılıyor. 2 üzeri 3'ten 8'dir. Bu olasılığımız 1 bölü 2 olur. Şimdi burada 3 tane madeni para verdiği için ben bunu böyle yazıp gösterebildim. Sana 10 tane madeni para verebilir. Ve der ki 4 tanesi yazı, 6 tanesi tura gelsin isteniyor. Yani istenilen bu şekilde. O zaman sen şöyle yapacaksın. 4 tane yazı, 6 tane tura. Bir de arkadaşlar bu birinci para, ikinci para, üçüncü para şeklinde düşünürsek bunun tura, bunun da tura gelme ihtimalleri var ya. Sonuçta buradaki paraların yer değiştirmesini de düşüneceksin. O zaman diyeceğiz ki 10 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 6 faktöriyelden bu şekilde 4 yazı 6 tura olabilecek kaç tane durum var bunu bulmuş oluyoruz. Aynı şekilde böyle yazmak yerine mesela arkadaşlar 2 tura bir yazı var. Toplamda 3 tane 3 faktöriyel bölü 2 tane tur olduğundan 2 faktöriyele bölüyorum. 2 tane tura olan 3 durum olduğunu buluyorum. 3 tane tura olan da bir durum var. 3 artı 1'den toplamda istenilen 4 durum var. 4 bölü 8'den bu olasılık 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Yukarıda verilen küpün bir yüzü sarı, 3 yüzü mavi, 2 yüzü de yeşile boyanıp havaya atılıyor. Üst yüzde görünen rengin yeşil olma olasılığı nedir? Arkadaşlar bu küpün 6 yüzeyi var. 6 durum söz konusu. Örnek uzay 6 elemanlı. İstenilen ise yeşil olması. 2 yüzeyinin yeşil olduğunu biliyorum. O zaman 2 durum söz konusu. Olasılığımız 1 bölü 3 olur. 2 tane zar havaya atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamının 4 veya 6 olma olasılığı nedir? Arkadaşlar önce 4 olma olasılığını bulacağız. Sonra 6 olma olasılığını bulacağız. Veya dediği için bunları toplayacağız. Şimdi ne diyor? 2 tane zarın üst yüze gelen sayıların toplamının 4 olma olasılığı. Bu şu şekilde olur. 1, 3, 3, 1, 2, 2. İstenilen durum 3 tanedir. Peki örnek uzayımız kaç elemanlı? 6'nın karesinden 36 olur. İstenilen bölü tüm durum 4 olma olasılığıdır arkadaşlar. Artı 6 olma olasılığına bakacağız. Arkadaşlar 1, 5, 5, 1, 2, 4, 4, 2 ve 3, 3 olmak üzere toplamda 5 tanedir. 6 olma olayı 5 tanedir. Tüm durumda 36'dır. 4 olma olayı veya 6 olma olayının olasılıkların toplamı arkadaşlar 8 bölü 36'dan 4'e bölü 2, 4'e bölü 9, cevap 2 bölü 9 olur.
Bir olayın gerçekleşme olasılığı 2 bölü 17 ise aynı olayın gerçekleşmeme olasılığı nedir? 1 eksi 2 bölü 17'den 15 bölü 17 olur arkadaşlar. Çünkü bir olayın gerçekleşme olasılığı artı gerçekleşmeme, hatta bunu şöyle yazalım. Gerçekleşmeme olasılığının toplamı 1'dir. Burada PA 2 bölü 17 olarak verilmiş. O zaman buraya ne kalır? 15 bölü 17 kalır arkadaşlar. İki madeni para ile bir zarın aynı anda havaya atılması deneyinde örnek uzayın eleman sayısı nedir? İki madeni paranın örnek uzayı 2 üzeri 2'dir arkadaşlar. Bir zarın 6 yüzeyi vardır. O yüzden 6 durum söz konusudur. Bunlar aynı anda gerçekleştiğinden her bir durum farklı bir görüntü ortaya çıkardığından bunları çarpmamız gerekiyor. Bu da 6 çarpı 4'ten 24 gelir. Birden 50'ye kadar numaralandırılmış koltukların bulunduğu 50 kişilik bir tiyatro salonundan bilet almak isteyen bir kişiye boş kalan koltuklardan rastgele bir koltuk veriliyor. 4'ün tam katı numaralandırılmış koltuklar doludur. Buna göre verilen koltuk numarasının iki basamaklı boş koltuklardan biri olma olasılığı nedir? İki basamaklı kaç koltuk var boşta arkadaşlar, onu bulalım. Önce iki basamaklı dolu olan koltuk sayısını bulalım. 4'ün 3 katı 12'dir. 15 şeklinde gidiyor ve en son 48 oluyor. Bu nedir? 4'ün 3 katıdır. Bu ise 4'ün 12 katıdır. Arkadaşlar terim sayısı nedir? 12 eksi 3 artı 1'den 10 tanedir. 10 tane iki basamaklı dolu koltuk var. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki normalde iki basamaklı kaç tane koltuk vardı? 10, 11 nokta nokta 50'ye kadar gidiyor. Son terim eksi ilk terim artı 1'den 41 tane iki basamaklı koltuk var. 10 tane iki basamaklı dolu koltuk var. O zaman iki basamaklı boş koltuk sayısı nedir? 31'dir. Tüm durum 31 oldu ve bunlardan birine oturacağı için bir durum söz konusudur. Ve buradaki olasılığımız 1 bölü 31'dir arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının asal sayı olma olasılığı nedir? İstenilen durum 2, 3, 5 olmak üzere 3'tür. Tüm durum ise arkadaşlar zar olduğu için 6 elemanlıdır. 3 bölü 6'dan olasılığımızı 1 bölü 2 buluruz. Evet gençler, 27. testimizde tamamladık. Bir sonraki testte orta düzey seviyedeki soruları çözeceğiz. O zaman görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hız Yayınları.